Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni çıkan e, Trainer dokuz nokta sıfırı update dememize rağmen indiremiyoruz sekiz nokta iki üzerinden. Ee, şimdi bütün trainerleri bilgisayarımdan kapsamlı bir şekilde sildim. Dosyalarıyla beraber hepsini sildim. Nasıl indirdiğimizi göreceğiz şimdi. Vereceğim linke tıklıyorsunuz. Chrome'dan yapıyorsunuz bu işlemi arkadaşlar. Mozilla'dan değil. Aşağıya gelip Download'a tıklıyorsunuz. İnmesini bekliyoruz. Dosyayı açmayacağız arkadaşlar. İzleyiniz. Evet, indirme işlemi bitti. Şuradaki imlece tıklıyoruz. Aç diyoruz. Konu böyleyken install demiyoruz. Başlata geliyoruz arkadaşlar. Arama çubuğuna büyük harflerle F V iki yazıyoruz. Install diyelim. Tekrar F V iki yazalım. Evet, bu. Gördüğünüz gibi tıkladık. Ee, otuz iki bit olanlar için burada, altmış dört bit olanlar için burada. Buna ters tıklıyoruz. Gönderden masaüstü kısa yol oluştur diyoruz. Ve bakıyoruz kısa yolumuz oluşmuş mu? Evet. Gördüğünüz gibi. Buna da kapat diyoruz. Çalışıp çalışmadığına şimdi bakalım. Evet, oyunumuz açıldı. İlk çalıştırmada kuraldır biliyorsunuz. Ters tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Kendi kendine açılacak arkadaşlar. Siz atak demeyeceksiniz. Siz sadece aşağıdaki reklam sayfalarını kapatmakla uğraşınız. Evet. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi dokuz nokta sıfır altmış dört bit benimki. E, dolar hilemiz çalışıyor mu ona bakalım. Evet. Yazımız geldi. Markete giriyoruz hemen. Herhangi bir dolarlı iteme tıkladığınızda da dolarınız artıyor. Fakat olası bir arızaya karşı ben gene de beşli yeme tıklayacağım.
Ve gördüğünüz gibi dolarımız da arttı. Bu şekilde videoyu iyice izleyerek arkadaşlar sizler de dokuz nokta sıfır olan, e, şeyimizi, e, yeni botumuzu indirebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.